Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar merhaba, herkese iyi akşamlar diliyorum. Piyasalarda hangi fiyatlamalar oluyor? Hangi fiyatlamalar gerçekleşiyor? Altın ve gümüş fiyatlarındaki düşüşler devam eder mi? Döviz kurlarındaki fiyatlamalar tekrar yükseliş yönünde olur mu? Ev alacak, araba alacak yatırımcılar neler yapabilir? Hangi politikaları uygulayabilir? Bu gibi soruların cevabını vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olabilirim. Kıymetli arkadaşlar, önce rakamsal değerleri bir anımsatmak isterim. Ondan sonra da sohbetimize devam ederiz. Borsa İstanbul 100 Endeksi 2423 puan seviyesinde, 2516 puan seviyesinde buradan hızlı bir toparlanma ve önümüzdeki 2 ay boyunca da borsada ciddi bir rally süreci olabilir söylemlerim vardı, öngörülerim vardı. Bu öngörülerim halen geçerli. Borsa tarafında ben ucuz hisse senetlerinin olduğunu, özellikle yaz aylarında tekrar bu Borsa İstanbul 100 Endeksinde yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini tahmin ediyorum. O yüzden Borsa İstanbul 100 Endeksindeki şu andaki rakamsal değerlerin bana uygun bir fiyat olduğunu gösteriyor. Dolar TL kuru şu an itibariyle 16.69 lira seviyesinde. BDDK'nın kararından sonra pazartesi günü 16.07 lira seviyesini test eden dolar TL kurunun dar bant aralığına sıkıştığını, yukarıda 16.75 lira seviyesine direnç seviyesi olarak belirlediğini gözlemliyoruz. Ancak yine son videomda ve öngörümde şundan bahsettim. Kıymetli arkadaşlar, önümüzdeki 2 ay boyunca dolar TL kuru 16-17 bant aralığında dalgalanır. Bir bakarsınız 16'ya kadar geri çekilir. Bir bakarsınız yukarı yönlü ataklar gerçekleştirir. Ama bu bant aralığına dikkat etmekte fayda var. Ancak yine özellikle de şunu ifade etmek isterim. Sizin ekranda görmüş olduğunuz dolar kuru, diğer yabancı para birimlerinin, euro, sterlin veya diğer para birimlerinin gerçek değerini yansıtmadığını da ifade etmek ve anımsatmak isterim. Neden? Ekranlarda 16.69 lira seviyesinde gördüğünüz dolar kuru şu anda kapalı çarşı tarafında 16.74 lira seviyesinde. Bunu bankacılık uygulamasında elinizdeki telefonla aslında 16.69 liradan Dolar alamayacağınızı hep beraber görmüş olacaksınız. Yapmanız gereken tek bir şey var. Bir dövizciye gideceksiniz. Dövizcinin tabelasına bakacaksınız veya kapalı çarşıdaki işlemlere bakacaksınız veya bankacılık uygulamasına gireceksiniz. Normal bir müşteri gibi dolar alıyormuş gibi yapacaksınız. Oradaki dolar kurunu göreceksiniz. İşte gerçek değerler bunlar. Bugün gün içinde 16.52-16.76 lira aralığında geniş bant aralığında işlemler gerçekleştirdi. Şunu da özellikle belirtmek isterim arkadaşlar. Günlük bazda çok ciddi dalgalanmalar var ve dolayısıyla da piyasa tam oturmadığı için bu dalgalanmanın ben devam edeceğini tahmin ediyorum. Hem makas aralığı hem gün içinde veya ay içindeki dalgalanmalara dikkat etmek gerekiyor. Avro TL kuru arkadaşlar 17.40 lira seviyesinde şu an itibariyle ama kapalı çarşı piyasasında 17.45 lira seviyesinde. Gün içinde 17.23-17.51 lira aralığında işlemler gerçekleştirdi. Bugün Euro dolara karşı biraz daha fazla değer kaybetti. Çünkü Euro dolar paritesi 1.04 seviyesinin altına sarktı. Şu anda Euro dolar paritesi 1.0411 seviyesinde. Bugün 1.0382 1.0468 aralığında işlemler gerçekleştirdi. 1 puanlık geniş bant aralığı ve şu anda 1.04 seviyesinin üzerinde tutunma çabasını sürdürüyor. Diğer videolarımda sık sık ifade ettiğim gibi dolar karşısında pariteler, altın, gümüş, kripto paralar çok ucuz kaldığı için yine yeni eline TL geçmiş, dolar almayı düşünen veya elinde dolar bulunduran arkadaşlarımız var ise Euro'nun şu anda ucuz olduğunu bilmesi gerekiyor. Elinde dolar olan, mesela tuttunuz 17 lira seviyesinin üzerinde dolar aldınız. Biz o zaman biliyorsunuz satış yapıyorduk 17-22 lira seviyesinde vesaire. İşte ısrarla bozdurmadınız, tutmaya gayret gösterdiniz veya daha önceden yüksekten bir maliyetiniz var, velev ki 18. Aylarca bekliyorsunuz. Bu dolar bir işe yaramıyor. İşte şu anda bir işe yarıyor arkadaşlar. Elinde dolar olanlar aslında doların karşısında yine euronun, sterlinin, birazdan geleceğim sterline, altının ve gümüşün ucuz olduğunu bilmesi gerekiyor. Ben bireysel olarak, kişisel olarak benim elimde şu anda dolar olsaydı bunun tekrar eski seviyesine gelmesine kadar bekleyeceğime mutlaka 125'ini euro, 125'ini sterlin, 125'ini altın, 125'ini gümüş yapmak suretiyle 4 parçaya bölerdim. Bugün dolar endeksi 105 seviyesine kadar yükseldi.
Bu önemli bir rakam. 103.80 seviyesine, hatta 103.63 seviyesine kadar gerilemişti ama bugün 105.31 seviyesine kadar yükseldi. Dolar endeksinin yükselmesi paritelerin karşısındaki diğer yabancı para birimlerinin altın ve gümüş fiyatlarının ons bazındaki değerlerini gerilemesine neden oldu. Bu da elinde dolar bulunduran yatırımcısında da aslında bana göre fırsat sunmuş oldu. Yani bu tarafı yine bence kaçırmamanız gerekiyor diye düşünüyorum. 1.03.82 1.04.68 aralığında işlemler gerçekleştirdi. Benim nazarımda ucuz. Benim kişisel olarak elimde TL olsaydı dolar almaktan ziyade Euro'nun bana orta ve uzun vadede daha fazla kazandıracak bir para birimi olduğunu da düşünüyorum. Gram altın TL fiyatı 974 lira seviyesinde. Şu anda gram altın TL fiyatını ekranlarda 974 lira olduğunu görüyoruz ve gün içinde 975-994 lira aralığında işlemler gerçekleştirdi. Ama kapalı çarşı piyasasında gram altın TL fiyatı 983 lira. 9 liralık bir makas aralığı var. Yine bankalardan almak istediğiniz zaman altını bu makas aralığını mutlaka göz önünde bulundurun. 983 veya 990 lira aralığında değişken fiyatlar göreceksiniz. O yüzden altın fiyatları düşüyor, almayalım, biraz daha bekleyelim düşüncesi olan arkadaşlarımı uyarmak isterim. Her ne kadar ekranlarda gram altın TL fiyatı 974 lira görünse de kapalı çarşı piyasasında alışlar şu anda 980 lira. O zaman ekrandan 974'e alacaksın, alabiliyorsan 980'e kapalı çarşıda satabilirsin. Ama dediğim gibi 970'li bir rakam kapalı çarşı piyasasında ve bankalarda yok. Ve diğer yayınlarımda sık sık şunu ifade ettim. 1000 lira seviyesinin altında 950-1000 lira aralığında kademeli alım yapabilirsiniz. Alan birçok yol arkadaşımız oldu. 960, 970, 980 böyle kademeli alım yapan arkadaşlarımız var. Bana göre çok iyi bir karar. Neden? Bir sonraki atak 1050, bir sonraki atak 1200 ve yıl sonuna kadar da özellikle yılın son çeyreğinde 1450 rakamları benim için şaşırtıcı olmayacaktır. 1450 öngörümde herhangi bir değişiklik olmadığını bütün videolarımda sık sık söylüyorum. Tekrar belirtmek isterim. O yüzden 1000 lira 950 lira aralığındaki gram altının aslında orta ve uzun vade için bana göre bir avantaj niteliği taşıyor. İkinci önemli husus şu. Elinde gram altın bulunduran yatırımcının da işte her yükselişte örnek verelim. Tekrar 1000 lira seviyesinin üzerinde ataklar gerçekleştirdi. Hemen satalım. Bence satmayalım. Çünkü onsda ciddi bir baskılanma var. Ons altın şu anda 1805-1811 dolar aralığında dengeleniyor. 1810 dolar seviyesi güçlü bir destek seviyesi.
Küresel piyasalardaki bu kadar ciddi problemler, sorunlara rağmen, bu kadar para bolluğuna rağmen, merkez bankaların yine para basmalarına rağmen maalesef ekonomik krizin, enflasyonun sorunun çözülmesi mümkün değil gibi görünüyor. Tabii ki mevsimsel etkiden dolayı enflasyon rakamları önümüzdeki 2 ay boyunca mutlaka düşecektir ama dünyada baskılanan, dünyada manipülasyona uğrayan, dünyada şu anda alınabilir bir yatırım aracı varsa bunun bir adı altın, diğer adı gümüştür. Ciddi bir baskı altında, ciddi bir manipülasyon altında. Finansal piyasaları yakından takip eden arkadaşlar bunun zaten şuurunda. Neden şuurunda? Bütün ülkelerde enflasyon patlak vermişken ve Eylül'de yeni kapanmalar konuşulurken ve Eylül ayı itibariyle özellikle gıda krizi ve resesyon süreci başlayacakken altının ons fiyatının baskılanması, gümüşün ons fiyatının baskılanması aslında yukarı yönlü atakların, yükselişlerin ne kadar hızlı olacağını işaretini daha bugünden vermekte. Korku ve panikle varlıklarınızı satmamanızı dilerim. O yüzden bence 950 lira seviyesinin altında bir gram altın görmek bugünlerde biraz hayal gibi duruyor. Ekranlarda, internette 950 lira seviyesinin altını görebilirsiniz. 949, 948. Ama iş alıma geldiği zaman, bankadan veya kapalı çarşıdan alıma geldiği zaman hiç de fiyatların o şekilde olmadığını maalesef göreceksiniz. Mayıs ve Haziran ayında bir iddiam vardı. 900 lira seviyesinin altında kimse gram altın alamayacak. Ve Temmuz ayı iddiam şu: 950 lira seviyesinin altında gram altın maalesef mümkün olmayabilir. Aman ha, dikkat edin. Gümüşün gram fiyatı 11.03 lira seviyesinde. Ekranlarda her ne kadar 10.88 lira seviyesi görülse de bugün kapalı çarşı piyasasında veya bankalarda 11.23-11.61 lira aralığında işlemler gerçekleştiren bir gümüş gram fiyatı var. Ekranda şu anda 11.03 lira gördüğünüz gümüşün gram fiyatı hem bankalarda hem kapalı çarşı piyasasında 11.37 lira seviyesinde. Bu 30 kuruşluk veya 34 kuruşluk kur farkını da mutlaka göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Brent petrolün varil fiyatı 114 dolar seviyesinde. 116 dolar biliyorsunuz güçlü direnç seviyesiydi. Ve takip etmeniz gereken seviye 106-116 dolar aralığı. 106-116 dolar aralığı Brent petrolün varil fiyatı için çok önemli ve bu bant aralıklarına dikkat etmek gerekiyor. Benim kişisel tahminim tekrar 100 dolar seviyesinin altında belki göstermelik olarak bir fiyatlama, psikolojik bir operasyon yapabilirler. Brent petrol tarafında pozisyon alan arkadaşların da dikkat etmesi gerekiyor.
Brent petrolün varil fiyatındaki o <clears throat> 100 dolar seviyesinin altındaki operasyon aslında enflasyon algısının başlangıcıdır. Bakın biz petrol fiyatlarını düşürdük 100 dolar seviyesinin altında. Küresel piyasalarda iyimserlik var. Bak enflasyon da geriliyor. Algısını yaratmak için bu operasyonu düzenleyecekler. Yani bütün dünyada önümüzdeki 2 ay boyunca, bunu bir aydır söylüyorum zaten, mevsimsel etkiden dolayı iki kez enflasyon rakamları düşecek ve dolayısıyla bu düşüşten önce petrol fiyatlarının düşürmesi de petrol düştü, enflasyon düşüyor, işler toparlanıyor'nun mesajını verecekler. Halbuki iş hiç de öyle olmayacak. Kripto paralarda yine düşüş gördük bugün. 18.924 dolar seviyesinde bu taraftaki yatırım yapan arkadaşlarımızın soğukkanlı bir şekilde beklemesi gerekiyor. Kripto paralarda da düşüşlerin kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Bugün dolar endeksinin 105 seviyesine çıkması, doların güçlenmesi kripto paralarında gerilemesine neden oldu. Sterlin TL kuru 20-30 lira seviyesinde. Sterlin dolar paritesi 1.2141 seviyesinde. Elinde TL'si olan yatırımcısı, evet dolar alacağımı sterlin alabilirim. Elinde dolar olan yatırımcısı elimdekinin %25'ini sterline çevirebilirim. Çünkü parite çok düşük. Mutlaka bu tarafı da takip etmeniz gerekiyor. Dolar endeksi 105.31 seviyesine kadar yükselmişti. Şu anda 104.80 seviyesinde dengelenme çabasını sürdürüyor. Toparlayacak olursak arkadaşlar, dolar kurundaki düşüşlerin emtia fiyatlarındaki gram bazında, altın ve gümüşün gram bazındaki fiyatlamaların düşüşlerin devam edeceğini öngörmüyorum. Tabii ki bir baskılanma söz konusu. Çeşitli tedbirler, kararlar açıklanıyor. Merkez Bankası'nın burada mutlaka bir desteği vardır. Ancak ben düşüşlerin kalıcı olacağını arkadaşlar tahmin etmiyorum. Özellikle bundan sonrası için sizi biliyorsunuz Eylül ve Ekim aylarına hazırlıyorum. Özellikle Ekim ayı çok riskli. Ekim ayının hazırlığını Eylül ayında yapacağız. Şu anda o 1000 lira 950 lira aralığında kademeli alım işini bitiren arkadaşlarımızın özellikle gümüş tarafında bu işi bence tamamen bitirmesi gerekiyor. Bundan sonra ucuz bir gümüş görmemiz maalesef mümkün olmayabilir. Sizi Eylül ve Ekim ayına taşırken lütfen varlıklarınızı sahip çıkarak bu süreci değerlendirmeniz gerekiyor. Özellikle ev alacak, araba alacak arkadaşlarımıza şunu tavsiye ediyorum bireysel olarak. Yine bizim altın ve gümüşümüz var ve dolayısıyla bunu satarak hemen ev almalı mıyız? Bu sorunun cevabını daha önce sık sık verdim ama bendeki cevabı evet.
Ev almak gerekiyor. Çünkü enflasyon rakamlarındaki düşüşler, kur tarafındaki baskılanma ister istemez inşaat maliyetini biraz daha düşürebilir. Bu emlak piyasasına yansıyabilir. Mahalle arasındaki evlerde %5 civarında bir gerileme olabilir. Ama o rezidanslar, havuzlu villalar, milyon dolarlık evlerde de bir köpük oluştuğunu ben tahmin ediyorum. Onların da en azından normal fiyatlara gerileyeceğini tahmin ediyorum. %15, %20 gibi. Araç fiyatları için de aynı düşüncem geçerli. Altın satmak isteyen, gümüş satmak isteyen tekrar araba noktasında sıfır otomotivlerin her ne kadar %5 civarında bir gerileme olasılığı olsa da en azından yükselişleri bir noktada bitirmiş durumda. Yani bundan sonra yükseliş değil de daha çok frenleme olur. Ama ikinci el araçlara baktığımız zaman özellikle bayramdan sonra yoğun bir satış olabilir. O yüzden benim nazarımda araba fiyatlarının şu anda özellikle ikinci el araçların benim nazarımda yüksek olduğunu bilinmesini isterim. Benim anlatacaklarım bu kadar kıymetli arkadaşlar. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahsınıza, ailenize, evlatlarınıza selam ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.